Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak okunan ayet-i kerimelerin muhtevası ve istikametine bir ömür nasip eylesin cümlemize. Cenab-ı Hak sayısız mahlukat insanı mükerrem kılıyor. Yani mükerrem olacak. Cenab-ı Hak vasıflar veriyor. Nefis engelini bertaraf edecek. Cenab-ı Hak'la dost olacak. Cenab-ı Hak da muhteşem olan cennete o mükerrem kulunu davet ediyor. Darüsselam'a. Okunan ayet-i kerimeler İbadur Rahman, yani Allah'ın rahmetinin üzerinde tecelli ettiği kulların vasıflarını bildiriyor. Cenab-ı Hak yardım olarak, insanlığa yardım olarak, çünkü çok ağır bir yük var insanda. Yani ebediyet var. Yani bir ölümle son bulmak yok. Yani ölüm bir elbise değiştirmek. Bedenden çıkmak, tekrar kıyamette bedene girmek, ruhun devamı, ruha bir ölüm yok. Onun için Cenab-ı Hak mükerrem olmasını arzu ediyor. O istidatları ihsan ediyor. Kula yardımcı olması için de akıl, izan, idrak veriyor. Bir irade veriyor. İmtihan olacak çünkü. Fakat Cenab-ı Hak kuluna yardım ediyor. Yardım olarak da peygamberler gönderiyor. Yardımcı. Suhuflar, kitaplar gönderiyor. Bu cihan insan için hazırlandı. İnsanın ne ihtiyacı varsa insanı ikaz edecek, irşad edecek her her vasıtalarla müzeyyen kılındı. Cenab-ı Hak bu bilhassa bu üç temel nimetle kullarını Cenab-ı Hak Darüsselam'a, cennete davet ediyor. Fakat İbadur Rahman olmak şartıyla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona yakınlık istiyor Cenab-ı Hak. Tabi Resulullah Efendimiz bizim idrakimizin çok ötesinde onun büyüklüğü. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın o insanda tecelli eden bir harikası, mucizesi. İkinci bir insan yok o şekilde. En alt kademeden en üst kademeye ve asırların ihtiyacını görecek. İnsanlara huzur hali verecek. İkinci bir insan yok. Yani insanda tecelli eden bir mucize Efendimiz bizim idrakimizin ötesinde olduğu için Cenab-ı Hak muhtelif ayetlerde bir misaller veriyor bize. Allah ve melekler salat eder. Siz de salaten tam bir teslimiyetle selam verin buyuruluyor.
Yine Allah'a ve ahirete kavuşmayı umanlar, Allah'ı çok çok ziya zikredenler için o üsve-i hasene, örnek rehber, örnek şahsiyet, örnek karakter. Bütün insanlara örnek. Yani bir hiçbir insan diyemez ki benim başımdan şu hadise geçti de Allah Resulü'nün hayatında onun bir benzer örneği yok diyemez. Bak bir benzeri asr-ı saadette Efendimizin eee, Efendimiz yönlendirdi o iptilayı, o şey musibeti. Yine Cenab-ı Hak hiçbir peygamber üzerine yemin etmiyor. Yalnız Resulullah Efendimiz'e le amruke buyuruyor. Onun hayatı üzerine yemin olsun buyuruyor. Yine Cenab-ı Hak biz onu şahit olarak gönderdik. Allah'ın şahidi. İk, e, tebşir edici ve ikaz edici olarak gönderdik buyuruluyor. Yine Asr-ı Saadet'te indi Hucurat Suresi. Allah Resulü'nü yakından tanıyabilmek tabii çok çok zor. Onun için büyük bir ihtar indi. Aranızda konuştuğunuz gibi Allah Resulü'ne konuşmayın, amellerini boşa çıkıverir. Birbirine o, o şekilde çağırmayın, aranızda çağırdığınız gibi. Öyle bir de tehdit ayeti indi. Büyük bir nimet. Ne kadar yaklaşılırsa o kadar huzur bulunur. İşte cahiliye devri insanlığa veda edilen bir devirdi. Hak hukukun olmadığı bir devirdi. Zalimane yaşayan bir devirdi. Güçlünün her şeye hakkı vardı, güçsüzün hiçbir şeye hakkı yoktu. Güçsüze, güçsüze denen talihine küs. Böyle bir devirdi. İşte o insanlardan, aynı insanlardan bir faziletler medeniyeti inşa edildi. Biz de aynı ümmetin bin dört yüz küsur sene sonraki devamıyız. Cenab-ı Hak bize Tövbe Suresinin yüzüncü ayetinde o asr-ı saadet ümmetini misal veriyor. Onlar gibi olmamızı arzu ediyor. Onlara tabi olan ihsan sahipleri buyuruluyor. Diğer bir husus Kur'an-ı Kerim. Diğer kitaplar muhafazası onların Cenab-ı Hak onların muhafaza edeceğini bir garanti vermedi. Onlar zaman içinde hepsi tahrif edildi. İnsanlar kendi hissiyatlarına göre tahrif ettiler. Fakat Cenab-ı Hak Kur'an'ı biz koruyacağız buyuruyor. Diğer taraftan Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın kelamda tecelli eden bir mucizesi. İns ve cin topluluğu birleşin.
Eğer bir şüpheniz varsa bir benzerini meydana getirin. Onu yapamıyorsanız on sure meydana getirin. Onu da yapamıyorsanız bir tek sure meydana getirin. Onu da yapamıyorsanız bir örnek, bir benzer bir şey meydana getirin. Bunda bir cevabı yok. Kur'an-ı Kerim muhtelif şekilde fesahatta, belagatta, ilimde ilim Kur'an-ı Kerim önden gidiyor, ilim arkadan geliyor. Tarihi vakalarda, kıssadan hisselerde, peygamber kıssalarında, geçmişe ait malumatlarda o şekilde bir mucizevi Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu, ihsan ilahi. Ve nunezzilu minel Kur'âni mâ huve şifâun ve rahmetun lil müminin buyuruyor. Mümine şifa ve rahmet. Dünyada şifa ve rahmet olduğu gibi o istikamette de gidildiği zaman hüden lil muttakin, takva sahiplerine hidayet veriyor. Kabir âleminde de şifa ve rahmet, kıyamet gününde de şifa ve rahmet. Onun izinde gidenler la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar o zor günde korkmayacaklardır ve üzülmeyeceklerdir buyuruluyor. Bu da emsalsiz bir nimet. Peygamber Efendimiz insanda tecelli emsalsiz nimet. Kur'an-ı Kerim lafızda emsalsiz bir nimet. Şu kainat fiilde emsalsiz bir nimet. Mikrodan makroya kadar, en küçük maddeden en büyük, en cisim varlıklara kadar hepsi ilahi azametin şahidi. Sır ve esrar yüklü her şey. Kainat bu dershane olarak tanzim edildi. Son insana kadar devam edecek. Son insandan sonra artık ne var ne yok, semavat, yeryüzü, hepsi bütün varlıklar, hepsi küllü men aleyhâ fan, hepsi fani ve bütün kainat infilak edecek. Yeni baştan bir düzen, yeni baştan bir hayat, bir ahiret alemi başlayacak. O da insanına göre uzunluğu, kısalığı değişecek. Korkulu anlar olacak, cehennem üzerinden geçiş olacak. Cennet ve cehennem ve gayri kabil rucu, geriye dönüş, telafi etme imkânı da yok. Cenab-ı Hak bu vesileyle işte bu bize daima peygamberiyle, kitabıyla, şu kainattaki her şeyle bize Cenab-ı Hak yardımcı olmuş oluyor. Ve İbadur Rahman olacak kul. Küntüm hayru ümmetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker buyuruyor. Siz insanlar arasından çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. Demek hayırlı bir ümmet olabilmek. Yani gönül alemi inkişaf edecek. Marifetullah'tan nasip alacak.
Yaratılış sebebimiz liya'budun, Allah'a kul olmak, liya'rufun, Cenab-ı Hak kalpte tanıyabilmek. Gönül inkişaf edecek, emri bil marufta bulunacak. Yani İslam'ı tebliğ ederken gönülden bir enerji, manevi bir enerji, bir feyz, bir ruhaniyet inikas edecek ve münkerden de nehyedilecek. Yani bu hepimiz için. Kendimi inkişaf, ondan sonra çevremizden derece derece bir mesul duruma, yani bir Müslüman devrin akışından kendisini mesul hissedecek. Tasavvuf, Cenab-ı Hakk'ın elhamdülillah bize ayrı bir lütfu. Tasavvuf nedir? Tasavvuf, men yudir rasûle fakat etallah. Nisa seksen. Kim Allah Resulüne itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Tasavvuf Allah Resulüne itaat. Her şeyde ibadette itaat, muamelatta itaat, ahlakta itaat, muaşerette itaat. Hayatın günlük kaidelerinde itaat, her şeyde itaat. İşte sahabe bu itaat neticesinde hayran oldu. Bu hayranlık neticesinde ya Resulallah emretti, canım, malım, her şeyim sana feda olsun dedi. Ya Resulallah bize denize gir desen biz kendimizi denize atarız dedi. Yine biat-ı Rıdvan'da ya Resulallah dediler ki senin gönlünde ne varsa biz senin gönlüne biat ediyoruz dediler. Sen ne arzu edersen emret dediler. Ve Allah Resulü bir yakından tanıma. Yak, tabii yakından tanınca bir muhabbet meydana geldi. Muhabbetin kantarı fedakârlıktır. Sahabe de bu fata, bu, bu, bu fedakârlığın zirve halini yaşadı. Cenab-ı Hak da bize on, Tövbe Suresi yüzüncü ayetinde eshab-ı kiram misal veriyor. İslam'a ilk giren muhacirler Mekkeliler ve ensar ve onları tabi eden ihsan sahipleri. Bizim onlar gibi olmamızı Cenab-ı Hak arzu ediyor. İşte o halde men yudir rasûle fakat etallah, Allah Resulüne itaatle olmuş oldu. Muhabbetle itaat. Her hane itaat. Hatta sahabe öyle bir Allah Resulü'nün böyle bir heyecan ve şevk içinde yaşıyordu ki hangi ağacın altında gölgelendi, gidip o ağacın altına gidip bir müddet oturuyordu. Sırtını hangi kayaya dayadı, o kayaya gidip sırtını dayıyordu. Her şeyden bir in, bir inikas almaya gayret ediyordu. Efendimiz de buyuruyor: "El mer'u mâ men ehabbe", ki sevdiğiyle beraberdir. Demek ki bir mümin her haliyle Allah Resulü'yle beraber olmanın bir gayretinde olacak. Daima ticari hayat, aile hayatı, yavrularını yetiştirme, muaşeret, Acaba Allah Resulü benim bu halimden memnun mu? Kendi kendimizi daima bir sorgular durumunda bulunabilmek. Fırsat da bu dünyada. Yani öldükten sonra bunun imkânı yok, bitiyor. Ondan sonra ölümle sorgu sual başlayacak. O ta şeye kadar cennet veyahut da cehennem, Allah korusun, o şeye kadar bu sorgulama devam edecek.